Değerli izleyenler, yeni yılın ilk haber bültenine hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, yeni yıl dolayısıyla yayımladığı kutlama mesajıyla vatandaşların yeni yılını tebrik etti. İlkadım Belediyesi tarafından Acem Tekkesi Kültür ve Sohbet Evi'nde İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un vefatının 87. yıl dönümü münasebetiyle anma programı düzenlendi. Programda gençlerle bir araya gelen İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, milli şairimizin hayatını konu alan Akif filmini gençlerle birlikte izledi. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın sosyal belediyecilik anlayışı ve hayırseverlerin verdiği destekle İlkadım Kadın Koordinasyon Merkezi'nin iyilik neferleri ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olmaya ve yüzleri güldürmeye devam ediyor. İlkadım Belediyesi cenaze hizmetlerine bağlı ekipler vatandaşların hüzünlü günlerinde ilçe halkının yanında olmaya devam ediyor. Verilen hizmetler içerisinde taziye çadırı, masa, sandalye, pide, ayran ve ulaşım gibi olanaklar ilçe halkının hizmetine sunuluyor. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit olan kahraman askerlerimiz ve vatan uğruna canlarını feda eden tüm vatan sevdalıları için düzenlenen şehitlere saygı yürüyüşüne katılım sağladı. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Riyad'da oynanacak Süper Kupa finalinde yaşanan olaylarla ilgili bir mesaj yayınladı. Başkan Demirtaş'ın yayınlamış olduğu mesajda Cumhuriyetimizin 100. yılında Riyad'da oynanması planlanan Süper Kupa finalinde Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismine gölge düşürmeye çalışanlara karşı köklü kulüplerimizden olan Fenerbahçe ve Galatasaray takımlarımız gereken tavrı göstermişlerdir. Kulüplerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında oynanacak Süper Kupa finali milli mücadelenin şehri olan Samsun'umuzda oynanmalıdır ifadelerinde bulundu. Sayın seyirciler, haftanın haberleriyle sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.